Piyasalardaki son durumu ve beklentileri değerlendireceğiz. F X T C R Araştırma Yönetmeni Ekin Akbaş'la birlikteyiz. Ekin, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk.
Amerika öncesi, F E D kararı öncesi Amerikan piyasalarında iyi bir açılış var. Dün de endeksler günü iyi kapatmıştı. S and P iki bin yüz seviyesinde, Nasdaq beş bin altmış yedi. Bu arada Dow Jones yine on sekiz bin seviyesini zorlayacak gibi gözüküyor. Bu arada tahvil faizlerinde yeniden bir miktar yükseliş görüyoruz. Gerçi çok hani iki ellilere göre iki otuz üçlerle çok tedirginlik yaratacak noktalarda e, değil.
Evet.
Önce istersen bir Amerikan piyasalarına bakalım. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Hem endeksleri biraz Haziran inişli çıkışlı oldu gibi.
Evet.
Çok da iyi bir performans göremedik Amerikan borsa endekslerinde. Nasıl yorumluyorsunuz?
Aslında şu hal endekslerin toparlamış hali diyebilirim. Yani özellikle S and P'nin çok uzun vadeli süren bir yükseliş kanalı vardı. Geçtiğimiz haftalarda onun altına bir sarkma yaptı ki o kanal kırılsaydı hem teknik olarak hem de zaten temel gelişmeler de birazcık buna müsaitti. Ee, sert bir satış gelebilirdi ama gelmedi, toparladı. Dolayısıyla şu anki durum biraz stabil gibi görünüyor. Tabii Fed'le birlikte bu daha da netleşecektir ama e, Fed'den yine birazcık daha böyle belirsiz, yine piyasayı biraz oyalayıcı söylemler görebilirsek E, mevcut bu yeşil tablonun devamının geldiğini görebiliriz endeksler tarafında. Ki e, endekslerdeki yükseliş sürdükçe aslında piyasada e, endeksler yükseldikçe piyasada bir satış beklentisi daha da çok oluşmaya başlıyor. Yani çok yükseldi artık buradan bir geri çekilir mi diye ama e, pek oralı olmadığını görüyoruz. Ne S and P'nin ne Dow Jones'un, hatta petroldeki sert düşüşle birlikte S and P ve petrol arasındaki korelasyon da tamamen gitmiş durumda. Yani petrol fiyatları çok sert düştü. kırk iki kırk dolarlardan toparlandı, bir düzeltme yaptı. Ona rağmen hala S and P beş yüzde herhangi bir ibare yok. Dolayısıyla e, Fed'i bekliyor olacağız bir kısa vadede. E, on yıllık tahvil faizinde de öyle. Bu da beş yıllık da gerçi çok önemli. Yani enflasyon bazlı bir tahvil göstergesi. Dolayısıyla hani biz iki bin sekizde burada bir otuzlar civarındaydık. Şu anda çok onun üzerine çıkabilmiş değiliz. beş yıllık ve on yıllığı başta takip ediyor olacağız. Birazcık güvercin açıklamalar görürsek endekslerdeki bu yeşil havanın biraz sürdüğünü görebiliriz.
Evet, şimdi istersen pariteye dönelim. F E D kararı öncesi paritede bir on ikinin üzerindeki hareketin devam ettiğini görüyoruz. Hatta bir on üçlere de yaklaşan bir seyir var euro dolar paritesinde.
Hı hı.
Aslında e, euro tarafındaki gelişmeler, yani euro bölgesi tarafındaki gelişmelere baktığımızda Yunanistan konusu çok gündemde. E, fakat buna rağmen euro buralarda kalabiliyor. Bazı yorumları duyuyoruz ki hani e, aslında euro için Yunanistan'ın e, çıkması pozitif olabilir. Ama mesela İngiltere bugün bazı uyarılarda bulunmuş durumda.
Evet.
Yani o kadar kolay atlatılacak bir şey değil bu Avrupa Birliği tarafında diye. E peki neyi fiyatlıyor euro dolar paritesi? Mesela Yunanistan'la ilgili gelişmeler ne kadar bu parite hareketinin e, üzerinde etkili?
Ya, şöyle söyleyeyim, e, Euro doların buna direniyor olması sebep bulmaya itiyor piyasayı. Aslında tabii ki de Yunanistan'ın bu birlikten çıkacak olması olumlu bir hiçbir tarafı yok. Ne Yunanistan için ne Avrupa Birliği için, ama ben de birkaç raporda gördüm. Hani bunu piyasa olumlu fiyatlıyor diye.
Bu tamamen harekete göre sebep üretmeden kaynaklanan söylemler. Hani böyle bir şey olması gerçekten söz konusu değil. Burada bir miktar dolar endeksindeki o yüzleri geçememesi sonrası doksan üç doksan yedide böyle sürüncemede kalmasının etkisi var. Ee, Avrupa'dan son zamanlarda ufak ufak da olsa istikrarlı toparlanma çabaları görmemiz burada. Çünkü buna çok açtı piyasa. Hani artık biz o kadar çok yerlerde sürünen veriler gördük ki. Hani birkaç iyi tüketici güveni verisi, işte TÜFE'de en azından yükselmiyor ama azalmıyor da yerinde sayıyor olması bile birazcık piyasayı e, hareketlendirdi. Bankacılık kanadında e, Avrupa'nın gerçekten e, istikrarlı, büyük demem ama istikrarlı bir toparlanma var. Bütün bu gelişmeler Euro doları bir on ikilerde artık böyle tut, tuttu. Hatta bir onların, bir on birlerin üzerinde tuttu diyebiliriz. Ama Yunanistan hikayesinde artık sona yaklaşıyoruz ve bu hikaye ciddi anlamda kabak tadı vermeye başladı. Hatta bugün Yunan Merkez Bankası'ndan da bir açıklama vardı. Merkez Bankası bile diyor ki hani bizi ciddi bir uçuruma sürüklüyorsunuz. Anlaşmaya varın resmen dedikleri bu. Ee, ben şöyle yorumluyorum. Yani iki tarafta artık e, eninde sonunda bir, bir, birinin ya da diğerinin evet tamam peki pes diyeceğine güvenerek mi bu kadar inatçı davranıyor? Çünkü e, Syriza'nın da bu kadar metanetli durmasını piyasa beklemiyordu. En nihayetinde genç bir parti, genç siyasetçilerden oluşan bir parti. İşte seçim söylemlerini seçildikten sonra bir miktar yumuşatırı bekliyorduk. Ama hala bir miktar yumuşadı gerçekten ama hala çok böyle güçlü duruşlarını koruyorlar ki bu kadar güçlü duracak ellerinde çok da silahları yok. Yani bu noktada baktığımızda <clears throat> yarını işte hafta sonu bir anlaşma gelmedi. on sekizine çevirdik gözlerimizi ve
Evet, ama yarının da çok uzun bir toplantı olmayacağı, kısa sürebileceği şeklinde bugün bazı haberler var.
evet. Aynen öyle. Yani burada aslında e, iki taraftan bakmak lazım. Yarından da çok bir şey beklenmiyor, bu doğru ama artık biz böyle bir son düzlüğe girdik. Buradan ne çıkacağını hep herkes merak ediyor. E, bu noktada iki taraftan bakmak lazım. Yunanistan'ın bu birlikten ayrılması hem Yunanistan için en başta da söyledim hem de Avrupa Birliği'nin özellikle de gelişmiş ekonomiler için gerçekten olumsuz bir tablo. Yunanistan dediğimiz ekonomi tek başına ayakta durabilecek bir ekonomi değil. Çünkü üreten bir ekonomi değil. Yani Avrupa Birliği'ne girmeden önce bir miktar üretim kapasitesi vardı. Avrupa Birliği ile onu da kaybetti. Hizmet sektörü üzerine dayalı bir ekonomi, e, borçluluğu yüksek bir ekonomi, genç işsizliği yüksek bir ekonomi ve Avrupa Birliği'nin üyesi olmanın getirdiği rehavete alışmış bir ekonomi. Eğer Yunanistan'ı birlik dışına itecek olurlarsa ya da kendisi çıkacak olursa burada ekonominin, ekonomisinin çarklarının dönmesi için apayrı bir başka bir topluluğa angaje olması gerekiyor ki Avrupa Merkez Bankası'nın arkasında durmasıyla elde ettiği o düşük risk primini sürdürebilsin. Yani bir de işin bu boyutu var. Şimdi bu olaylar ne kadar fiyatlanıyor dediğin çok doğru. Yunanistan'ın arkasında Avrupa Merkez Bankası var. Dolayısıyla buradaki gördüğümüz bizim risk primleri olduğu, olması gerektiğinden daha düşük seviyelerde. O Avrupa Merkez Bankası'nı biz Yunanistan'ın arkasından çektiğimiz zaman görmek lazım asıl tabloyu. Bu bir. İkincisi, Euro'dan çıkışı demek Yunanistan'ın artık drahmiye mi dönerler, işte yeni drahmi diyorlar, ona mı dönerler bilinmez ama borçlanma maliyetlerini katlayacak. E, bu da apayrı bir e, durum. Avrupa, Avrupa tarafı için de dediğim gibi hani hem yapılı, yapısını sorgulatır Avrupa, Avrupa Birliği'nin, hem Euro üzerinde ciddi bir baskı yaratır. İki taraf için de çok e, istenilen bir durum değil. O yüzden ben hala en başından beri burada bir mutabakat sağlanacağı görüşündeydim. Bu görüşümü koruyorum. E, sadece burada birazcık e, işler uzadı. Hani artık yavaş yavaş e, ki Avrupa, hani burada nasıl bir yol izlenir e, inan bilmiyorum. Nasıl bir formüle, e, formülasyon uygulanır burada ama ya işte Yunanistan temerrüde düşer ama öyle sayılmaz. İşte ya e, saç tıraşı yapılır ama C D S'ler çalıştırılmaz ki bu daha önceden yapıldı Yunanistan üzerine. İşte e, vade uzatıldı, işte bazı alacaklardan fe-, feragat edildi vesaire. Tahvil alımlarının yanı sıra yine borç faizinde indirime gidildi ve bir orada bir e, kısıltı yapıldı. Belki böyle bir çözüm uygulanır ama en nihayetinde artık sona yaklaşıyoruz. Burada piyasada birazcık sonucu görmek istiyor. Ee, olumlu bir e, gelişmenin tabii burada euro dolar üzerinde olumlu bir etki yapması beklenir.
Evet. Mesela şu grafiğe baktığımızda euro dolar paritesinin dip seviyeyi gördüğünü söyleyebiliyor muyuz? Tüm bu gelişmelere rağmen, çünkü bu bir on ikiler civarında ki işte F E D toplantısı da var bugün. E, yeni bir çalkantı görmüyoruz parite tarafında.
Hı hı.
O zaman bu gördüğümüz bir sıfır beşler biraz altı, bizim euro dolarda gördüğümüz hani en kötü seviyeler miydi bu sene için?
Bunu söylemek için erken, dip seviyeydi demek için erken ki bence bir sıfır beşlerin altına hala daha bir gevşeme potansiyeli var paritenin. Çok uzun, yani bu geçen yılın Haziran ayından beri süre gelen bir düşüş trendi. Ee, burada evet Avrupa'da işler birazcık düzelmeye başladı. Hani Yunanistan henüz muallak ama bu işin bir de Amerika tarafı var ve Avrupa'nın, yani Avrupa emekliyor, Amerika, Amerika koşan bir ekonomi. Dolayısıyla bu euro dolardaki bu düşüş hareketinin orta uzun vadede devam etmesini ben açıkçası bekliyorum. Ama şurada bir e, virgül koymak isterim. Şu anda tam gerçekten bu trendin şurada tam sınırındayız. Bugün eğer akşam F E D tarafından güvercin açıklamalar görürsek ki e, çok da fazla ellerinde böyle çok şahin bir tutum izleyecek doneler yok. E, bu trendin kırılmasıyla birlikte bir on beşlere doğru çok sert bir yükseliş hareketi görebiliriz. Bu da biraz artık hem çünkü bir on ikiler civarında çok oyalandı parite, hem burada bir miktar nefes alma olur. Hem de uzun vadede o bir kırklardan gelen satışı kaçıran yatırımcılar için son ve belki bir umut ışığı olabilir. Şunu demek istiyorum. Bu trend kırılırsa eğer bugünkü şu an gerçekten bu trendin sınırındayız. bir on beşlere, bir on beşlerin aşılmasıyla belki bir yirmilere varan yükselişler görülebilir. Ama bu yükselişler orta uzun vadede satış fırsatı olarak sınırlı kalmaya şu konjonktürde devam edecek.
Evet, F E D etkisi ne olacak mesela bu akşam F E D'den gelecek olan açıklamalar? Diyelim ki çok net bir şey algılamadık F E D'den. Yani faiz artışı için böyle hani ya Eylül, Ekim falan gibi böyle bir tarihi algılamamıza neden olacak net bir açıklama gelmedi. O zaman ne olur Euro dolar paritesi?
O zaman zaten e, bence senin dediğin gibi de olacak. Çünkü net bir şey zaten bir önceki toplantıda da söylemişlerdi. Biz net bir şey söylemeyeceğiz. Hani biz Eylül'de arttıracaksak bunu Haziran'da söylemeyeceğiz dediler. Bunu çok vurguladılar hatta.
Bu dolar üzerinde bir geri çekilme etkisi yaratır ki bu euro dolarda da az önce bahsettiğim bir on beş lira veren yükseliş hareketini tetikleyecektir. Bunun sebebi piyasa gözlerini, kulaklarını açmış bir faiz artımına yönelik bir sinyal bekliyor. Amerika balonlar konusunda çok mimli bir ekonomi. Nasıl faiz artırımının hani meblağı önemli diyoruz, sıfır yirmi beş sıfır elli, her şeyden önce zamanlaması var. Ee, bunu biraz geç yat-, yapması enflasyon konusunda bu sefer tam tersi döndürecektir çarkları. O yüzden biraz bilinmez bir tavır takınırlarsa bu euro dolar üzerinde yukarı yönlü bir etki yaratacaktır. Yani doları...
Evet, peki. E, Dolar T L'ye geçelim.
Hı hı.
Bizim açımızdan da önemli Fed'in e, kararı. Aslında bizi ilgilendiren başka konular da var son dönemde ama hani madem bugün gündemde Fed var, e, içeride de siyasi e, gelişmelerin neticelenmesinin bugün e, belir- belirlenmesini beklemiyoruz.
Evet. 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 Hı hı.
Dolayısıyla biz ilk etapta Fed'i konuşursak hani dolar T L'de hangi seviyeleri görebiliriz bugünkü Fed kararının ardından? Önce istersen diyelim ki hani biraz kötü taraftan bakalım. Şahin bir açıklama geldi. Böyle bir Eylül beklentisi yarattı. O zaman ne olur dolar T L?
Ya o zaman zaten e, bizim yukarı yönlü senaryolarımızın ucu çok açık. Yani biz iki seksenleri gördük seçim sonrası ama e, yıl sonu hedeflerinin üç üç on beş bandında gidip geldiği bir dolar T L'de hani tekrardan iki seksenlere çok rahat muhtemelen yeniden oraya ulaşmış oluruz ama çok çok şahin bir açıklama gelmesi lazım ve ben bunu beklemiyorum. Ee, ve biz bu Fed'le birlikte aslında biraz kafa dinleyeceğiz gibi bir şey olacak. Yani eskiden de Fed'den korkardık ama içeride öyle bir bilinmezliğimiz var ki biraz bunun uzaklaşıp tekrardan böyle eski konularımıza geri dönüyor gibi hissediyoruz kendimizi. Şimdi bu noktada şöyle bir şey var. Ee, içeride, içeriye de geleceğim birazdan ama Fed'den dediğim gibi bu toplantıda projeksiyonlar açıklanacak. Bence bu en önemli nokta. En son projeksiyonların açıklandığı toplantı Mart ayındaki toplantıya denk geliyordu ve hatırlayacak olursam Mart ayındaki Fed toplantısında tutanaklardan sabırlı ifadesini çekip almışlardı ve bu süreci o kadar güzel yönettiler ki e, sabırlı ifadesinin kalkmasıyla birlikte biz gümbür gümbür satılan bir dolar gördük. Neden? Attıkları şahince adımları güvercin kılığında böyle sundular piyasaya. Bunu nasıl yaptılar? Evet, sabırlı ifadesini kaldırdılar ama diğer taraftan da hedef faiz oranını aşağı çektiler. Ya dediler ki e, biz hedeflediğimiz faiz oranından bir süre daha ulaşamayacağımızı biliyoruz. O yüzden biz bu hedefleri aşağı çekiyoruz. Ben bu toplantıda da böyle bir ton yakalanabileceğini düşünüyorum. Yani hedefleri aşağı çekmekten ziyade
Yani ekonomik projeksiyonlarda aşağı yönlü revizyonlar mı söz konusu?
olabilir ama bu olmasa bile zaten Fed başkanları o kadar çok ayrışıyor ki yani bu konuda. Hani bir tanesi iki bin on altıdan önce artırılmaması gereken diyen Fed başkanları dahi var. Dolayısıyla bu noktada şimdi Mart ayında e, hedef faizini aşağı çeken Fed neden Haziran ayına geldiğinde biz Eylül'de faiz arttıracağız desin. Bunun için elinde yeterli donesi yok.
Şu var, yirmi dokuz Nisan'daki toplantıya kadar şu güver, biraz şahinci olabilir, onu da belirteyim. Büyüme üzerindeki baskılar büyük ölçüde kalkmış durumda. Çünkü Mart ayında çok ciddi bir kış koşulları yaşıyordu. Her yıl olduğu gibi F E D. Ee, işte grevler söz konusuydu vesaire. Bu toplantıda şuna değinecektir. Büyüme üzeri, büyümemiz üzerindeki aşağı yönlü baskılar büyük ölçüde kalkmış durumda. Biz bundan sonra işte büyümede, istihdamda, işte tüketimde vesairede daha böyle ılımlı adımların atıldığı, daha böyle e, istikrarlı bir sürece girdik. Ben bu cümleyi kesinlikle bekliyorum özellikle Yellen'dan. Ama bunun dışında enflasyon bacağında özellikle çok güçlü doneleri yok. Dolayısıyla çok iyi veriler okumadık biz Mart ayından bu yana. Dolayısıyla böyle bir güvercin söylem dolar endeksinde, dolar T L'de bir soğuma, soğumadan kastım tabii iki yetmiş, iki yetmiş iki civarı. Ki iki yetmişlerin altına sarkma olsa dahi burada çok uzun vadeli bir e, kalıcılık durumu olacağını çok zannetmiyorum. Bu ancak iki elli sekiz, iki elli dokuzlardan dolar almayı kaçıran yatırımcı için e, bir fırsat olacaktır. F E D bittikten sonra ama biz gene içerideki konumuza geri döneceğiz. Bence e, evet bugün konumuz F E D ama daha orta vadede biz kendi içimizdeki e, bu bilinmezliğe geri döneceğiz. Dolarda yukarı yönlü olmamın bir diğer sebebi de bu. Çünkü biz koalisyon, bir koalisyon kurulsa dahi bizim sıkıntımız bitmiyor. O koalisyon kurulduktan sonra ekonomik projeksiyonlar ne olacak? Hangi kurmaylar ekonominin başında olacak? Mevcut durum ne kadar sürdürülebilir? Sürdürülecekse nasıl sürdürülecek? Biz buna bakıyor olacağız. Çünkü başa gelen e, birim, e, yönetim yüksek işsizlik devralacak, yüksek enflasyon devralacak, yüksek cari açık devralacak, düşük büyüme devralacak. Eğer yeni kurulan, taze kurulan bir e, yönetim döneminde ekonomi bir yerden bir sıkıntı yaşar, bir yerden bir patlak verirse bu yeni yönetimin e, birazcık da alanına giriyor olacak. Bu böyle bir durumda da Türkiye hem siyasi hem ciddi bir polit, e, ekonomik bir krizin içerisine girebilir. Dolayısıyla bilinmezliği zaten piyasa sevmiyor. Bilinmezlik çözüldükten sonra da bir bilinmezlik furyası bizi bekliyor. Dolayısıyla dolarda istikrarlı bir soğuma beklemek e, şu durumda çok mümkün değil. Hem içeride hem dışarıda. Dolayısıyla e, aşağı yönlü hareketlerde şöyle söyleyeyim. Ben burada teknik e, destek direnç belirtmeyi çok e, fazla e, mantıklı bulmam. Hele şöyle bir konjonktürde ama iki yetmiş bir kere bizim psikolojik bir eşiğimiz artık. Bu çok e, kanıksanmış bir seviye. Yani bu seviyenin altında piyasa aa iki altmışlara indik, iyi biraz soğuduk gözüyle bakabiliyor. E, bugün bir güvercin açıklama gelirse buralara kadar bir miktar sarkabiliriz. Evet. Ancak çok uzun vadede kalıcı olacağını zannetmiyorum. Dediğim gibi önceki dönemlerde dolar almayı kaçıran yatırımcı için bir fırsat olacaktır. Çünkü biz F E D sonrasında yeniden dönüp dolaşıp kendi iç belirsizliğimize geri döneceğiz.
Evet, hep dip seviyeler yeni rekor seviyeleri de gündeme getirmiş aslında. Grafikte de ekrana yansıdığı gibi seçim öncesi köpüğün alındığını gördük bir süre.
Evet.
Ardından seçim sonrası iki seksenlerle rekor tazeleyen bir dolar T L vardı. Şimdi ilk etapta Fed'i görelim diyorsun. Fed açıklamalarının hemen ardından da içeride siyasi gelişmeler ne şekilde şekillenecek?
Hı hı.
Önümüzdeki hafta bu anlamda önemli bir hafta.
Evet.
Bunu da kur açısından izleyeceğiz. Gelelim emtia tarafına.
Uzunca bir süredir ons altın tarafında yeni bir heyecan yaratacak konu olacak mı diye bakıyoruz ve F E D toplantısı her zaman bu konuda bir heyecan yaratır.
Evet. Evet.
Haziran ayı F E D toplantısı da çok konuşulan bir toplantıydı. Bu nedenle de belki biraz hani piyasalar açısından önemli bir toplantı. Altın için yeni bir hareketlilik yaratacak mı? Yani yön değiştirebilir mi altın? Bir sıkışma var, yatay bir hareket var.
Evet.
E, belli noktalarda tıkanan bir altın var. bin iki yüz bin iki yüz yirmi dolarlar yükselişlerde hep zorlanılan noktalar. Altta işte bin yüz elli, bin yüz yetmiş, bin yüz seksen gibi seviyelerin arasına gidip gelen bir e, altın var. E, ne düşünüyorsunuz? Bu F E D kararının ardından e, değişebilir mi altında hareket?
Ee, Yani zaten çok hikaye arayan bir altın olduğu için değişmeye de çok, yani artık şu bin yüz seksen civarında tabiri caizse sürünmekten çok bıkmış bir altın var. Çünkü bu seviyeyi de oldukça aşındırdı ki bin yüz seksen bizim için çok önemli bir seviyedir. Ee, F E D, öncelikle şunu söyleyeyim. Şimdi bu yeşille burada belirtilen aralık bin yüz seksen bin yüz otuz bölgesi. Bu bölge altın fiyatlarının artık bin yüz seksenin aşağı kırılmasıyla birlikte bu range'e giriyor ve burası hem kısa vadeli satış fırsatı veren bölge hem de orta vadede long pozisyonların oluşmaya başladığı bölge. Yani biz bin yüz otuzun altını uzun zamandır görmedik. Dolayısıyla bin yüz seksen bin yüz otuz bölgesine girdiğinde acaba orta vadede bu nereden toplanır diye baktığımız bölge. Bu bölge önemli. Bugün biz bin yüz seksen etrafında dalgalanıyoruz. Eğer F E D'den beklendiği gibi, yani piyasanın geneli de bunu bekliyor. Hani yirmi dokuz Nisan'a göre şahince ama genelde güvercin. Hani beklenen şey bu. Böyle bir F E D görürsek biz bin yüz seksenlerden bir kuvvet bulup yeniden bin iki yüzlere doğru, bin iki yüz yirmilere doğru belki bir yükseliş gerçekleştirebiliriz. Ee, ama şunu da söyleyeyim. iki bin on beş yılına baktığımız zaman altın için gerçekten vasat bir yıl geçiyor. Yani bunu da çok net bir şekilde görebiliyoruz. İşte Çin'deki talep azlığı olsun, küresel enfla-, deflasyon olsun, hatta enflasyon yetmezliğinden geçti o durum artık. Ee, bütün bu gelişmeler, hani küresel talep yetmezliği vesaire hepsi altın fiyatını aşağı yönlü baskılayan etmenler. Dolayısıyla bunların hepsi fiyatların içerisinde ve biz bütün bunlara rağmen yine de bin iki yüz bin yüz seksen arasında böyle bir dalgalanan altın görüyoruz. Dünya Altın Konseyi'nin dün yayınladığı bir rapor vardı. Diyor ki raporunda F E D faizi arttıracak, dolar yükselecek ama bütün bunlar altın üzerinde öyle beklendiği gibi düşük, düşürücü etkiler yaratmayacak. Ben birazcık daha bu taraftayım açıkçası. Çünkü e, altının güvenli liman olduğuna yönelik algıyı evet yavaşlatabiliyoruz. Tamamen yok etmesek de. İşte sermaye kıta değiştirirken altını dinlenecek bir liman olarak görebiliyor vesaire. Bütün bu küresel gelişmeler evet altın fiyatını aşağı yönlü baskılıyor biliyor ama bütün bu fiyatlamalara rağmen altının yine de bin yüz seksen civarında da en kötü ihtimalle bin yüz yetmişlere kadar geldiğini gözlemliyoruz. Bu da bize şunu gösteriyor aslında. E, bu küresel talep daralmasının yarattığı bir etki var. Bu bir gelir etkisi diyoruz, bir de ikame etkisi diyoruz biz bunu. Burada gelir etkisi biraz daha geri planda. Sanki böyle altın geçtiğimiz yılın sonlarında öngörülen o bin dolarların altına kadar inecek senaryolarını çok da bize göstermeyecek gibi duruyor açıkçası.
Yani bu savaşta diyeyim, e, emtialar arasında özellikle en böyle metanetli davranmaya çalışan emtialardan bir tanesi altın. Evet, şu anda düşük seviyelerdeyiz ama küresel gelişmelere bakarsak çok daha düşük seviyelerde olmamız gerekiyor.
Evet. Peki Yunanistan diyelim ki e, riski arttı.
Heh, evet.
İşte temerrüt ihtimali var, e, Euro'dan çıkma olasılığı var. E, bunlar altın tarafında bir hareketlilik yaratabilir mi? Yani Yunanistan fiyatlaması negatif yönde gelişirse olay e, altını etkileyecek midir?
Kesinlikle etkileyecek. Hatta e, başta onu söyleyecektim. Yani çok önemli bir haftanın ortasındayız. F E D, F E D'den sonra biz yarına bakacağız. Çok kısa sürecek vesaire ama gelecek bir kelimelik bir haber bile altın fiyatlarını burada oynatabilir. Ee, Yunanistan bilinmezliği, Rusya ve Rusya gibi e, siyasi karmaşa ülkeleri, işte başka yerlerden gelen böyle jeopolitik haberler, bütün bunlardan beslenen bir emtiadır altın. Yani İsviçre Merkez Bankası'nın faiz kararından sonra altındaki hareketi hatırla, yani insanlar koşa koşa altına kaçtılar. Dolayısıyla bu altın bu cazibesini koruyor ve altının bu cazibesini e, mevcut gelişmeler kaybetmesine yetmiyor, öyle söyleyeyim. İşte bu küresel daralma, Çin'deki talep azalması vesaire, kimse tüketmiyor, kimse etmiyor. Evet, ama hala altın bir yerde bir cazibesini koruyor. Bu çok önemli. E şuna geleceğim. E, yükselişen e, satış fırsatı verdiği bir altın var karşımızda, bu aşikar. Ama o geçtiğimiz yılın başlarındaki o diplerde sürünecek senaryolarının ben çok e, döneceğini, gerçeğe döneceğini çok zannetmiyorum. Bugünkü F E D'le birlikte e, dediğim gibi biraz e, yirmi dokuz Nisan'a kadar göre şahin, genel olarak güvercin bir F E D bekliyorum. bin yüz seksenin üzerinde kalabilirse eğer, dolar endeksinde beklendiği gibi bir geri çekilme olabilirse biz yeniden bir bin iki yüzlere doğru bir hareket gerçekleştirebiliriz. Ama bunun kalıcı olması için hem dolardaki geri çekilme oluş, olursa eğer sürmesi gerekiyor, bu zor. Hem de e, Yunanistan'dan çok ciddi böyle bir bomba bir haber görmemiz gerekiyor ki işte o zaman başlattığı hareketi biz yine Ocak ayında bin iki yüz otuzlardan geldik buraları hatırlarsan. Yine biz Ocak ayındaki o seviyelerimize geri dönebilelim. E, bu iki olay olmadığı müddetçe eğer bugünün sonunda biz bir yükseliş görürsek altına bu biraz geçici olacaktır.
Evet, tamam. Ee, o zaman F E D önemli olacak altın için, pariteler için.
Kesinlikle.
Bir gelişmekte olan ülke para birimlerine bakalım.
Hı hı.
Ee, verebilirsek ekrana. Ee, on altı tane para birimini izliyoruz. Biz bugün ağırlıklı olarak gelişmekte olan ülke para birimlerinde dolara karşı zayıf bir görünüm var ama çok ciddi kayıplar olmadığını görüyoruz. Mesela günlük bazda e, bakıldığında bugün en fazla değer kaybeden e, para birimlerinden bir tanesi Rus rublesi e, gibi gözüküyor.
Evet.
E, şu dakikalarda bir miktarda telafi etmiş gibi e, gözüküyor kayıplarını. E, bunun dışında Romen leyi, dolar, e, Hint rupisi, e, pezoya bakıyoruz, bir miktar e, toparlanma var e, gibi gözüküyor bu para birimlerinde. Güney Afrika randı e, en fazla değer kaybedenler arasında, biraz arkanda kaldı ama Brezilya reali var. Yine benzer oranda e, rand gibi değer kaybeden paralardan bir tanesi.
Hı hı.
Türk lirası hani bu para birimlerine göre bu günlük bazdaki harekete bak- bakıldığında daha sınırlı. Hatta bir ara iki yetmiş üç seviyesinin altını da e, görüyorduk.
Evet.
Şimdi e, hatırlarsan geçtiğimiz aylarda iyi gelen istihdam verileri küresel piyasalarda bir dolar rallisi yaratmıştı. Ama bu son verinin ardından öyle bir ciddi bir dolar rallisi görmedik.
Evet.
E, dolar endeksi doksan beş doksan dört civarındaki hareketini korudu. E, Euro güçlü kalabilmeyi e, başardı. Şimdi artık hani e, son fiyatlamalar bir miktar dolar tarafında gibi gözüküyor ama bu akşamki açıklamaların e, ardından e, gelişmekte olan ülke para birimleri tarafında nasıl bir hareket e, görebiliriz? Yani güvercin açıklamalar e, toparlanmaları hızlandırabilir mi para birimleri tarafında?
Öncelikle şunu söyleyeyim genel olarak konuşmadan önce, gelişmekte olan ülke para birimleri arasında Hint rupisi özellikle ki ki Hindistan burada e, görece iyi bir performans sergiliyor.
Evet, hemen şurada
Hindistan ekonomisi özellikle Çin'e çok yaklaşmış durumda. E, burada bir miktar, hatta e, geçen gün makale okudum, işte en büyük rakip olacaklar, şöyle olacak vesaire diye. Burada bir miktar bir e, ayrışma gözlemliyoruz. E, Rus rublesinde de çok fazla e, bu, bu konuyla ilgili piyasada da soru var. Artık ruble toparlanıyor mu e, şeklinde. Onunla da ilgili söylemek istediğim bir şey var.
ki faiz indirimi de geldi.
Evet, ama dolar karşısında on birim düştükten sonra iki birim yukarı yönlü toparlaması genel olarak bir toparlanma ifade etmiyor. Ee, Rusya şimdilik sessiz, şimdilik sakin ama o taraf her an böyle patlak verebilecek bir kanat olarak duruyor benim gözümde. Ee, Putin de gerçi bu aralar çok mutlu, hep böyle çıkıp gülücükler saçarak açıklamalar yapıyor. İyi durumdayız, her şey yolunda vesaire ama Rusya bu. Dolayısıyla ruble o tarafta çok volatil. Burada bir miktar rupi ve e, Brezilya realinin görece e, olumlu ayrıştığı zamanların daha fazla olduğunu görüyoruz. Burada özellikle bu kısma yatırım yapmak isteyen yatırımcıların yoğunlaşması gereken bu iki para birimi olduğunu söyleyebilirim. Genel olarak da e, net, şimdi faiz artırımına ilişkin net bir şey görmek istiyor piyasa. Eğer bunu göremezse, çünkü Eylül'de artırım arttırmaz mı, ama Eylül'de zaten şurada iki ay kaldı, hiçbir şey yok Eylül'e. Önümüzde dört tane FED toplantısı var. Herhangi birine atıfta bulunmadan böyle genel e, bir toparlama yapıp işte iyi gidiyoruz, birazcık kış koşullarında atlattık, büyümemizin üzerindeki baskı azaldı. Bunun dışında söyleyecek bir şeyimiz yok. Verileri izlemeye devam edeceğiz. En çok sevdikleri laftır bu. Eğer böyle çok yuvarlak açıklamalar yaparsa yani yarın gerçekten gelişmekte olan ülke piyasalarında ciddi bir pozitif ayrışma görürüz ama bu da e, yani uzun vadede kaçacak çok bir yerimiz yok. Er ya da geç e, bu faiz artırımı gelecek. Fiyatlamaların içinde olduğu doğru ama bu faiz artırımı geldiği anda hiçbir fiyatlama olmayacağını göstermez.
Peki, çok teşekkür ediyorum Ekin Akbaş. İzleyeceğiz artık bu noktadan sonra e, Fed'in açıklamalarını.
Ben teşekkür ederim.
Gelişmeleri değerlendirdik piyasaya bakışta. Borsa kapanırken tekrar birlikte olacağız. Şimdilik hoşçakalın.